Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. OyunixKitapix kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Kral Şakir Muhtişim Macera oyununu oynayacağız. Hadi oyuna başlayalım o zaman. Ve bu oyunda ne idiği belirsiz kuşu yenmeye çalışacağım. Hedefimiz de bu. Ne idiği belirsiz kuşu yenmeye çalıştık diye. Yani ne idiği belirsiz kuşu geçmeye çalıştık diye olacak başlık. Bunun için ne idiği belirsiz kuşa ulaşmamız lazım. Nasıl daha hızlı ulaşabilirim orasını bilemiyorum, bu yüzden yanmamakta fayda var. Ne idiği belirsiz kuşu ulaşana kadar. Yanarsak tekrar başlayacağız. Hatta videoyu da kısaltabilirim arkadaşlar. Çünkü bazı yerler uzun olacağından bazı yerleri kısaltacağım arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Şöyle ben bu oyuna ne idiği belirsiz kuşu yenmiştim ama tekrar yenmeye çalışacağız. Ama bu biraz zor olacak gibi. Zor. İlk aşama biraz zor oluyor arkadaşlar. Onu da geçiyorsunuz. Sonra ikinci aşamada sadece yön değiştirip ateş etmeniz yeterli oluyor. Ve sonra çok basit yeniyorsunuz. Şöyle ben şu soldan gitmemekte fayda var. Çünkü orada görünmez engel olabilir. Mesela ben engel olmadığı gibi göründüğü halde yandım. Onu da söyleyeyim. Yani onu da tekrar başladım. Tekrar oynamak zorunda kaldım. Oyunda biraz yani 25. seviyeden itibaren bazı cihazlarda açılmıyor denilmiş. Bazı cihazlarda zorlukta oyun zorlaşıyor arkadaşlar. 25. seviyeden sonra. Hatta birinci adımdan sonra, yani 25. seviye öncesiyseniz birinci adıma ulaştıktan sonra zorlaşıyor. Yani her birinci adıma ulaştığında yeni engeller geliyor ama eğer 25. seviyeyseniz bu engeller size adım fark etmez, adım fark etmeksizin geliyor. Adımımız şimdi 500'e yaklaşıyor. Şöyle ateş edelim. Ve taktiği de vereyim arkadaşlar yenmek için. Tabii ki de ilk aşamada yönünüzü değiştirmeyin. Aksi takdirde benim gibi yanarsınız. Yani çünkü o zaman zor olacak oluyor. Yani kuşu gönderince, kuş yumurtadan çıkınca, yani yumurtadan kuş gönderince. Diğer ikinci taktik ise ikinci aşamaya geldiğinizde zıplamayın yumurtaya yaklaştığınızda. Aksi takdirde yanarsınız. Ben de o zaman yanmıştım. Bu iki taktiği kullanarak yenebilirsiniz. Ben yenemezsem tabii ki de Üzülmeyin. Zaten videoyu bir kısımlarını keseceğim. Hatta videoyu duraklatıp tekrar da çekmem gerekebilir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bazı yerleri keseceğim. Şöyle birinci adımdan itibaren biraz sessiz olacağım eğer ulaşabilirsem. Yani birinci adımdan itibaren videoyu kesip 1500. adıma ulaşınca videoyu devam ettireceğim. Hatta benim nasıl ulaştığımı izleyebilirsiniz. Ulaşacağımı eğer yanarsam tekrar başlarım. Evet arkadaşlar. Hatta elim biraz terliyor. O yüzden yanlış yönü yanlış yere götürme diye bir sorun da var. Çünkü ellerim biraz terliyor. Ellerim biraz elimin teri çıkıyor. Adımımız şimdi 900'e yaklaştı. Zıplayıp kaydırıyoruz. Şimdi buradan zıplıyoruz. Evet, 1000. adım az kaldı. Sonra videoyu biraz keseceğim arkadaşlar. Eğer yanmazsam 1900. adıma kadar. Evet, az kaldı. YouTube'a aslında yeni kanal geçmiştim ama sonra geri dönme kararı aldım arkadaşlar. Çünkü sizi bırakmadım tabii ki de. Çünkü bu 300 abonenin değerli olduğunu gördüm. Birinci adıma ulaştık. Geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi 1500. adıma ulaştık. Şimdi evet. Şimdi ortadan gidiyoruz. Ne diye belirsiz kuş, belirsiz civcive ulaşırız, tamamlamışız. Yönümüzü değiştiriyoruz. İlk şöyle biraz kaybedelim. Şöyle biraz zor. Onu söyleyeyim. Biraz kuş hızlanıyor. Kuş hızlandı. Hızlıca yönümüzü değiştirdi. Az kalsın. Bir tane ateş var. Şöyle geçelim. Şöyle ikinci aşamadayız. Sessiz olacağım. Şöyle yönü değiştirelim. Hadi oğlum. Başaracağız. Başaracağız. Başaracağız Şakir. Başaracağız Şakir. Başaracağız. Başaracağız. İnanıyorum başaracağız. Bekliyorum burada. Evet. Az kaldı. Oğlum hadi bakalım başaracağız. Ve kazandık arkadaşlar. Ne idiği belirsiz kuşu geçtik ve ödülümüz 4366 XP. Ve 1500. adımdan kaldığımız yerden adımımız devam ediyor. Ve yeni bir tane ateş eşyası almışız. Yani atabileceğimiz dinozorlar ya da ne idiği belirsiz kuş atabileceğimiz yeni bir eşya kazanmışız.
Adımımız 1500 geçtik. Vallahi arkadaşlar bu şekilde benim gibi size verdiğim o iki taktiği söyleyeyim arkadaşlar. Tabii ki de şöyle bunu da söyleyeyim. Birinci taktik ilk adımda yönünüzü değiştirmeden sadece kuşun, yani o büyük o yukarıdaki kuşun yönünü değiştirmesi durumunda yönünüzü değiştirin ve yumurtalardan zıplayıp ateş edin ve yumurta alıncaya kadar tabii ki de ateş yapmayın. İkinci taktik ise ikinci aşamaya ulaştığınızda zaten çok kolay, yönünüzü değiştirip zıplamadan ateş edin. Yani kuşa. Bu şekilde yenebilirsiniz. Benim gibi yani geçebilirsiniz. Nihayet geçtik. Bu şekilde geçtik. Burada adımımız kaldığımız yerden adımımız devam ediyor. Ve şimdi ben 2000 adım olunca bir yanacağım arkadaşlar. Çünkü videoyu sonlandıracağım. Tabii ki de. Videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. 2000 olamadım abi. 2000 olamadım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi ve aynı zamanda eğer isterseniz de videomuza yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.